Mesela Musa Yılmaz'ın bir e, sorusu var. Selahaddin Eyyubi'nin Dante'nin İlahi Komedyası'nda nispeten daha olumlu bir şekilde sunulması nasıl e, karşılanmalı diyor. Yani Batı dünyasında Selahaddin imgesi biraz farklı mı şekillenmişti diyor. Belki bu Haçlı Selahaddin ilişkileri e, bağlamında da değerlendirilebilir.
Evet. Yani aslında kısa bir cevap vereyim, e, havada kalmasın.
Buyur.
Şimdi Selahaddin Eyyubi e, Batı'da e, inanılmaz seviliyor. Yani Doğu'dakinden daha fazla seviliyor <laughs> diyebilirim. E, bir enteresan bir e, sevgi var Batı'da. E, yani baktığınız zaman e, hatta e, Batı'da Saladin diye e, geçer.
Hı hı.
E, tabii özellikle Aslan Yürek Richard'la olan maceraları, e, ondan sonra e, Fransız Kral, Kralı Philip e, Richard'a kızıyor ve e, şeyi terk ediyor. E, Haçlı seferini terk ediyor. E, biz burada Selahaddin'in e, Philip'e teşekkür ettiğini görüyoruz hocam Selahaddin'in. E, onun dışında özellikle savaş esnasında çok uzun sürüyor e, Akka kuşatması. üç yıla yakın sürüyor. E, Selahaddin Eyyubi'nin e, savaş esnasında karşı e, tarafa Haçlılara, Latinlere e, meyveler gönderdiğini. Çünkü e, Haçlılar denizden yardım alıyor. E, Selahaddin Eyyubiler, Müslümanlar kara tarafında, bütün zenginlikler orada. E, bu tarafta zaman zaman e, işte e, böyle işte e, bulamadıkları yiyecekler vesaire Selahaddin Eyyubi bunları gönderiyor. Tabii bunları göndermesindeki amaç şey, istihbarat amacıyla, yani oraya e, elçiyle gidiyor ve istihbarat alıyor. Aslında Selahaddin Eyyubi burada şey için göndermiyor.
Biraz da psikolojik savaş.
E, bir psikolojik savaş da var.
Yani sizin e, yiyeceğiniz bitiyor ama benimki bitmiyor.
Evet, tavuk gönderiyor, tatlı gönderiyor, üzüm gönderiyor, en güzel meyveleri, en güzel yemekleri gönderiyor. E, hatta e, Selahaddin Eyyubi e, özellikle gönüllülerden, bu Haçlı seferlerinde gönüllülerden çok fazla istifade etmiş olduğunu biliyoruz. Bu gönüllülerden e, şeye, Haçlı ordugahlarına saldırıyorlar, pusu kuruyorlar ve çoluk çocuk ne varsa Haçlılardan alıyorlar, bu tarafa getiriyorlar. Daha sonra menkıbe olarak anlatılıyor. E, çocuğu çalınan bir Haçlı annesi, kadını e, Selahaddin Eyyubi'ye gidiyor, huzuruna gidiyor, şikayet ediyor ve çocuğunu geri alıyor. Bu tarz e, menkıbeler oldukça, bu tarz hikayeler, efsaneler oldukça fazla. Selahaddin Eyyubi ile ilgili yani açılıp internetten bakılabilir yani.
Ya o, onu ilerleyen saatlerde de konuşuruz.
E, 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 e,
Yani menkıbeler güzel. Mesela Akka kuşatmasında Richard'a ben nasıl olsa buradayım diyor.
e, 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 tabii, tabii.
Sen misafirsin, gideceksin diyor. Yani biliyor onun İngiltere kralı sonra ilelebet durmayacak.
Yani soru ama soru sorun cevabı olsun diye şey yaptım ama e, böyle e, hikayeler, e, efsaneler var.
Evet, evet.